Çad'dan çıkıp da Kıbrıs'a geldiğinde bahçelerde, evlerin yanında jeneratör görmek çok garibime gider. Sahiden garibime gider. Tamam, 2004'te Enerji Bakanı olduğumda tamam o zaman yani daha toparlanıyordu, kabul edilebilir bir şeydi.
Kabul edilebilir.
Ama şu devirde evlerin bahçesinde jeneratör görmeyi biraz yadırgıyorum. Beni garip buluyorum. Girne'de elektrik santralinden çıkan duman.
Evet. Evet.
2004'te o duman çıkıyordu.
2004'te.
2004'te. Ve ben ona filtre mi takılır, ne yapılır, ne yapılırsa yapılsın diye talimat vermek istedim. Ama o zaman biliyorsun bizim hükümetimiz senin doğru dürüst bütçesi hiç olmadı. 1 milyon dolar mıydı neydi, küçük bir rakamdı. Yani şimdi baktığında çok küçük bir rakamdı. O noktada bulamadık. Ve dedik ki gelecek seneye yaparız. 2004.
20 sene geçti.
2004 hala daha geçiyorum. Ve o duman orada oluyor.
Ya.